Ay maşallah be, ay maşallah be. Palamutlara bak, ay maşallah. Ay maşallah. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Uuu, şölen, şölen oldu, şölen. Evet sevgili dostlar, palamut avının serbest olmasıyla birlikte şimdi palamut avı yapacağız. Ee, palamut aramasını, sırtısını yaptıktan sonra eğer palamut bulamazsak e, istavrit avına döneceğiz. Akşam suyundayız. Saatlerimiz yaklaşık e, altı civarı arkadaşlar. Bakalım nasibimizde neler var. Heyecanlı bir av bizi bekliyor. Çok heyecanlıyız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, palamut avına başlayacağız. Ee, bildiğiniz üzere otuzlu ultraviyole güzel kasnaklı üç yüz elli gram ağırlıklı bir e, çaparimiz var. Bunların da satışını yapıyoruz markalı olarak biliyorsunuz. Şimdi hemen yavaş yavaş bunun salımını yapalım bakalım. Yaklaşık yirmi metredeyiz. İleriye doğru açılıyoruz. Bakalım balık var mı, palamut var mı? Nasibimizde neler var hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Ya Allah, bismillah. Evet arkadaşlar, son bir kancamız kaldı ve kancamızı açtık. Şu an bitirdik. Biraz salıyorum. Sonra bağlayacağım zaten. Evet, balık şu an daha dip yapmadı. Şuraya bir tur bağlıyorum. Evet, ava başladık arkadaşlar. Hadi bakalım, bizlere rastgele, sizlere iyi seyirler. Bu arada gözlerimiz oynak da arıyor arkadaşlar. Oynaklara da bakıyoruz. Bazen zıplayıp hoplayan palamutlar oluyor. Bunlara oynak diyoruz. Bakalım onlardan nasip olacak mı? Şu an deniyoruz. Balık biraz seyrekmiş. Haberini aldık. Ama bu işler nasip. Ve balık ne kadar çaparı seçiyor hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar. Gün batımı yavaş yavaş oluyor. Vallahi hala aramaya devam ediyoruz. Sanki bir vurur gibi oldu ama. Yani oynak da göremedik. Oynak da yok piyasada.
Aramaya devam ediyoruz dostlar. Herkes de arıyor şu an. Yaklaşık sekiz dokuz tekne var. Sırayla devam ediyoruz böyle aşağı doğru. Derinliğimiz otuz sekiz metre şu an. otuz sekiz metredeyiz. Su sıcaklığımız da yirmi altı derece arkadaşlar. Hadi oğlum gel artık. Neredesin yavrum? Gene o büyük duayı bekliyor arkadaşlar. Ben duamı edeyim. Attım ağzına, girsin boğazına. Gel nasibim ol bakalım. İnşallah nasip olur. Allah'ın dediği olur. Bakalım. Nasip de varsa alacağız inşallah. Hadi oğlum neredesin yavrum? Gel artık. Özledik seni. Hadi yavrum. Hadi şöyle kısa bir beş on dakikalık video çıkart bize hadi. Keyfi yaşat bize. Burada bir hareketlilik var. Bunlar ne acaba? Arkadaşlar oynak. Arkadaşlar balık oynağı. Görebiliyor musunuz? Ben şu an sürüyü görüyorum. Bakın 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 bana doğru geliyorlar. Hemen aşağıda balık oynağı. Çok güzel oldu bu iş. Bakın görüyor musunuz oynağı? Evet, palamut oynağı. Palamut oynağı arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak tam önlerine geçiyorum şu an. Gördünüz mü dostlar? Suyun üstüne. Evet, hepsi zıplıyor. Şöyle biraz gazı kesiyorum. Önüne doğru geçeceğim. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın bakın nasıl hopluyorlar. Şimdi onların önüne doğru geçeceğim hemen. İşte aradığımız görüntü buydu arkadaşlar. Palamut oynağı. Bakar mısınız? Evet, yanlarındayız tamamen. Şimdi oltamızı çeviriyoruz. Şöyle yüz yaptık arkadaşlar. Evet, girdi. Girdi. Evet arkadaşlar, bak bak bak. Bak döndürüyorum şöyle etrafında. Bak kamerada dur şöyle. Heh.
Evet arkadaşlar, artık balık tamamen vurdu. Şu an oltamızda balık var. Yavaş yavaş çekeceğim dönerek. Şu gözlüğümüzü bırakalım. Haydi bakalım. Bismillah. Ağır ağır çekiyorum. Yine tek başınayız arkadaşlar. Kimse yok. Ama palamut oynağını gördünüz. Oynak çok güzeldi. Biraz şöyle döndürerek gidiyorum. Gel oğlum gel. Gel yavrum. Evet, bir palamut burada arkadaşlar, gördünüz mü? Kameranın açısı tam olsun. Evet. Evet, şu an yine geliyor arkadaşlar. Yine geliyor. Biraz daha şöyle yön verelim. Evet dostlar. Bir palamut daha.
İki. Evet, o kadar sürüden iki tane palamuta girebilmişiz. Evet, biraz gaz verelim. Olta kendini toplasın. Evet dostlar, iki balık aldık. Oynaktan gördüğünüz gibi. Bu tip oynakları arayacağız. Bakalım tekrar denk gelecek mi öyle oynak? Ee, çok uzaklarda fark etmiştim. Ee, birden onun önüne doğru geçtik. Biraz daha açıktan alabilirdim ama güzel oldu. Gene iki tane balığımız oldu. Akşam yemeğimiz çıktı. Çok şükür. Yine oynakları aramaya devam ediyoruz tabii. Oynakları bırakmıyoruz arkadaşlar. Evet, oynaklar hemen önümüzde arkadaşlar. Evet, hemen önümüzde arkadaşlar. Görüyor musunuz oynağı? Oynağa bakın, görüyor musunuz? Hemen önümüzdeler. Biraz şöyle açıktan hızlı bir şekilde yanlarından geçeceğim. Ee, oval olarak içeri almaya çalışacağım onları. Bakın, gördünüz mü? Martı bile vuruyor onlara. Aşağı düşürmeye çalışıyor. Şu an oltayı tamamen su üstüne attım. Evet, yanımızdalar arkadaşlar artık. Artık oval içlerinden dönüyorum. Evet dostlar, hemen arkamızda oynak çıktı gene. Şimdi o oynağa doğru gidiyorum. Biraz gaz verdim. Su üstü. Daire içine alacağım. Bu sefer farklı yaklaşacağım onlara. Oltayı tam üstlerine düşürmeye çalışacağım. Bakalım kaç tane alabileceğiz. Evet, oynağı görün arkadaşlar. Hemen önümde bakın. Bakın atlayıp hopluyor zaten, göreceksiniz. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu güzelliğe, şu şölene bakın ya. Evet, yüzlerce oldu, yüzlerce. Yüzlerce var şu an. Tam oltamızı üstlerine düşürmeye çalışacağım. Ay maşallah be, ay maşallah be. Palamutlara bak, ay maşallah. Ay maşallah. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Uuu, şölen, şölen oldu, şölen. Arkadaşlar buraya girmemiz lazım. Kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, gireceğiz mi dedik. Bakıyoruz, şu an yuvarlak içine almaya çalışıyorum bunları. Hadi oğlum. O kadar hızlı geldik ki. Evet. Evet arkadaşlar. Şu an girdi. Oo, dönüyorum etrafında. Şu an geldi arkadaşlar. Evet, şu an balığa girdi oltamız. Zannediyorum bir ya da iki tane gene. Evet, o sürüyü gene buldum arkadaşlar. O sürü tam karşımda. Tekrar onun üstüne doğru gideceğim. Bakar mısınız? Sürü hemen önümde. Hemen şurada arkadaşlar. Evet, her tarafta yazıyor şu an. Evet, çok güzel bir sürü. Evet, şu sürünün güzelliğine bakın ya. Allah'ını seversen bu ne ya? Bakar mısınız şuna? Tam ortasındayım arkadaşlar. Evet, gene girdi sürüye.
Evet dostlar, bunu hemen toplayalım. Ondan sonra devam edelim. Şöyle görüntü açısını da açayım. Birazcık gazı keselim. Evet. Balıklar geliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Vay maşallah. Biraz, biraz daha dizdim. Yavaş yavaş toplamaya başlayalım. Haydi bismillah. Gel oğlum gel, gel yavrum, gel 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 gel. Gel koçum gel. Gel. Gel yavrum. Evet. Birinciyi aldık arkadaşlar. Torpido gel oğlum gel. Gel yavrucuğum gel torpidom gel. Gel. Gel oğlum. Evet. Bunu da aldık arkadaşlar içeri. Evet, bu oltada da iki tane var. Başka yok. Şöyle atalım hemen. Evet arkadaşlar, süper oldu. <laughs> Dört tane palamutumuz oldu. Güzel, çok şükür Allah'ıma. Dualarımız kabul oldu arkadaşlar. Şimdi ava devam ediyoruz. Tekrar oynak arıyoruz. O güzel sahneleri sizlere izletmeye çalışacağım. Mükemmel bir şov oldu. Mükemmel oldu. Devam. Evet arkadaşlar, oynak yine önümüze geldi.
Şu an tam önümüzde arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakalım buraya girebileceğiz mi? Tam önümüzde arkadaşlar, tam. Bakın palamut oynağı. Hafif gaz vererek devam ediyorum böyle. Üstünden oltayı oraya düşürmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, gördünüz, e, çok güzel oynaklar denk geldi bize. E, yavaş yavaş videoyu bitiriyoruz. Artık saatlerimiz sekize gelmeye başladı arkadaşlar. dört tane palamut aldık. E, güzel bir çaparimiz var. Ultraviyole beyaz. İnşallah daha ileri sizlere nasip olur. Arkadaşlar bu çaparilere sahip olmak istiyorsanız aşağıya bıraktığım balıkçının alt tire gözünden Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Balıkla kalın. Balıkçının gözüne kalın. Bay bay.